Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Corsa D aracımızın ön gösterge panelindeki gizli menü nasıl açılır, onun videosunu çekeceğiz. Ee, ilk önce yapmamız gereken, kontağı açtık. Ekran aktif konumda, gösterge ışıkları yanıyor. Ee, kilometre sıfırlama düğmesine üç defa basıyoruz. Sonra dördüncüde basılı tutuyoruz. Ekran değişene kadar bekliyoruz. bir, iki, üç, dört. Şu an bekliyoruz ekrandaki yazıların değişmesini. Şu an değişti. Ee, burada e, on ikiye kadar e, menü çıkıyor. Ama e, içindekilerin bazılarının ne işe yaradığını tam bilmiyorum. Mesela bir, ilk bastığımızda çıkan, ilk gelen yazılım versiyonu. Bu aracın üretim e, tarihi sıfır dört on iki iki bin altıda üretilmiş bu araç. Tuşa tekrar dokunduğumuzda değişiyor. Yazılım versiyonu geliyor. üçün ne işe yaradığını bilmiyorum. dört, e, hız devir sayacı ve gösterge. Çalıştırayım aracı. Şimdi devir sayacı bastığımızda değiştiğini görüyoruz. Diğerde zaten hareket etseydik hızı dijital olarak gösterecekti. Beşinciye bakıyoruz. beş akü voltajını gösteriyor. Ee, akümüzde on iki nokta altı volt elektrik var. Bu çalıştığında on dördü geçiyor. Yani, e, e, altı numara e, gösterge ışıklarının şiddeti ve e, motor su sıcaklığını gösteriyor. Radyatör suyu sıcaklığımız altmış dört derece. Şöyle gösterge ışıklarını da açayım. E, normal ışık şiddeti en sona ayarlı. Bu yüzde yüz. Buradan şu ışık ayarına bastığımızda orada değiştiğini görebiliriz. Işığın daha solduğunu. En son yüz oluyor. Tamam, ben en sona getirdim tekrar. Işığı kapatayım. yedinin e, ne işe yaradığını bilmiyorum. Onları geçeyim. Buradaki e, depodaki kalan yakıtımızı gösteriyor. Ve altta da zannederim yapabileceğimiz kilometreyi gösteriyor. Ama tam emin değilim.
Bu şekilde menü değişiyor. Eğer ki diğerlerinin de ne işe yaradığını bilen arkadaşlar olursa e, yazarsa videonun yorum kısmına, en azından izleyen arkadaşların hepsi bilgilenmiş olur. Aslında orada anlık tüketim e, falan başka yerlerde de baktım, araştırdım ama diğer sonlardaki mesela on iki anlık tüketim diyor ama ben baktım anlık yakım tüketimi olarak hani denedim, oradaki yapılanla pek tüketimin uyuştuğunu görmedim. Hani onun için yanlış bilgi vermemek için onları söylemiyorum. Ee, eğer ki sormak istediğiniz bir konu olursa yorum kısmından bize sorabilirsiniz. Destek amaçlı kanalımıza abone olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.